Biri var ama biri yok.
Sese bak amına koyayım.
Bak bak bak. Hiçbir şey yok.
Bak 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 bak.
Melek Özçağan şu an ne yapıyor? Börek rüyasında Nasıl?
Aa, anne bu.
Evet.
Abi yiyecek değil mi yani?
Anne bu derken?
Ev şey kızı var.
ha, Kızı var o anlamda. Ya ne anlamda olacak anne bu deyince amına koyayım? Çocuğu olacak tabii, anladım.
Aman Allah. Bu nasıl bir şırdan yemek?
Ne oldu? El alemin yemeklerine laf ediyordun.
Acıtmaz bu. Pimini çekti mi acaba?
Beyler sessiz olun. Beyler sakın. Bak Sakın.
Ya?
Ya.
Aysu. Aysu altı Prime ile abone olmuşsun.
Kendimi tutmalıyım.
Aysu. Sana ben bu yayının başında Prime'la niye abone olmadın dedim diye uğraşıp Prime'la mı abone oldun?
Bir saattir uğraşıyor nasıl yapacağım nasıl yapacağım.
Yani arkadaşlar Prime'ı nasıl olacağınızı gerçekten bilmiyor musunuz? Hemen bir şey daha nasıl yönlendirmeyi bir atar mısın? Bir de e, şunu bir okursanız anlayacaksınız hocam.
Abi D C'ye geliyorsunuz zaten yukarıda yazıyor, tıklıyorsun bakıyorsun.
Bir de hocam Anıl abi. Yap güzel.
Arkadaşlar bu yayınlara böyle gelmemi istiyorsanız Prime'le abone olabilirsiniz. Normalde abone olabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Teşekkürler, öpüyorum sizi. Gelmem yoksa.
Teşekkürler.
Melek.
Ya ben gerekli bilgiyi çete vermek istiyorum bu arada. Arkadaşlar var. Aradığınız şey var.
Sen gerizekalısın ya.
Hadi geçsin şu video.
Şırdan yiyen var mı burada? Bizim Discord'da.
Ben yedim kanka.
Ben de yedim.
Ben sadece bir ısırık aldım.
Nasıl baba?
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim iç normal bildiğin dolma gibi lezzetli. Ama dışındaki et kanka hafif böyle lastik gibi.
Gırç gırç mı? Gırç gırç mı?
Lastik. Aynen kanka. Ağızda böyle bazen büyüyor. Yutamıyorsun onu. O biraz tilt ediyor. Yani Görüntüsüne bakmasan yersin kanka.
Sakız gibi oluyor.
Emin ol.
Yani böyle...
Heteroseksüel bir erkek asla şırdan yemez.
Niye ya? Kanka salak salak açıklama yapma. İsmet sikeceğim belanı ha.
Kanka ben yediğimde tadı güzeldi. Ee, ama ısırığı aldıktan sonra bana sakatat olduğunu söylediler. Hiçbir infom yoktu. Sonra yemedim.
Sen sakatat
Ve şöyle bir şey, baharatı çok önemli şırdanın.
Çok
Psikolojik kanka. Görmesen şey yapmasan yersin yani. Temiz bir yer bul.
Şırdan yerine penis koyun, aynı muhabbet.
Ya sus lan!
şey
Nimet, nimet.
Ya ne iğrenç bir adamsın sen İsmet ya.
İsmet'e zorbalık yapmıyorum oğlum. Ben İsmet'le ilişkim gayet seviyeli ve düzeyli. Ne diyorsun İsmet'tin?
Doğru.
Teşekkürler. İsmet ben sana burada şekil yapıyorum diye millet bana özür dile falan yazıyor. Kanka ben bunları kaldırmak istemiyorum. İnsanlara bir açıklama verir misin?
Özür dile.
Yarrağıma bak şimdi ya.
Özür dilemek erdemliktir ki ne olacak?
Ya yaptığım kötü bir şey yok ki.
Hayır.
Deme.
Özürü sadece kötü bir şey yaptığın zaman mı
İsmettin ben eğer seni kırdıysam özür dilerim amına koduğum.
Nasıl?
Eğer seni kırdıysam
Darıl bana. Devam.
Sarıl bana.
Ne arıyorlar lan, ben anlamadım.
Abi, olsun beyler. Küfür yok, küfür yok. Küfür yok alışverişler.
Sen nereden biliyorsun?
Ay.
Evet.
Evet. Diğer hareket.
Bana niye böyle video aratmıyorsunuz? Ha? Ha?
Soner abi.
Bana niye bu video
Vallahi bak Soner
Oğlum bu nasıl bir ortam amına koyayım? Herkes dört köşeyi kapmış.
Kanka.
Kanka bir yayına bakar mısınız amına koyayım? Dört kişiyiz kanka, dört köşedeyiz amına koyayım. İnanılmaz kanka.
Soner abi kafayı yemiş bu arada.
Niye?
Ben izliyorum Soner abi yayınlarını.
Nasıl ya? Niye öyle dedin oğlum?
De- delirmek üzere adam.
Niye ya?
Anlarsın. Videoyu devam ettir anlarsın.
Twitch'in abazası.
<laughs> Eray da aynı şey.
Arkadaşlar bir dakika, ben kendimi kapatıyorum. Burada bir Soner daha var çünkü.
Sen ne izliyorsun yayınlarda? Gözünü seveyim ya. Vallahi billahi abi.
Ba ele ba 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 ba. Ba ele ba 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 ba
iki nokta üç iyi yayınlar.
Lan sen büyüdün de bana abaza mı diyorsun? Lan Eray? Ana.
Abi bu yeter ya. Yani ben artık Soner abi farklı bir içerikle görmek istiyorum ya. Vallahi billahi.
Sen yalıyorsun, biz izliyoruz. Neyse.
İnanılmaz kanka.
Yayın kamerasını kapatmayalım.
İnanılmaz bir drama dönmüş hocam aralarında, büyük olay.
Kapattı kapattı. Hem kamerasını kapattı demesinler. Ayıp olur.
Ne oluyor lan?
Emot olarak koymalı bunu direkt düşünmeden.
Aa, Alper Biçen abim. Alper Biçen abim de Van Gogh amına koyayım benim gibi.
Görmedin.
Bu arada arkadaşlar istediğim bir adet skin kaldı. O da gelirse o da Marshall Ghost kanka, o da gelirse kardeşiniz o amına kodumun yerinde istediği.
Marshall Ghost ne ya? Fatih Marshall.
Ha geldi hocam benim skin. Selam vermek ister misin?
Selamünaleyküm.
Hocam şu tipe bakarsanız gerçekten yorgun ve uykulu olduğunu anlayabilirsiniz Çar'ın.
Yorgun yolcu.
Yorgun yolcu hesabı. Ne yaptın, kendine geldin mi Hırrike?
Hesabısı.
Hırrike kendine geldin mi? Vallahi ne yiyorsun hır hır?
Uyuyorum diye tweet atmıştı yalancı.
Uyuyorum diye tweet atmıştı yalancı diyor İsmettin.
Bu göndermeli bir.
O göndermeli bir tweetmiş.
Yani gönder birine göndermeli değil. Hayatıma, kendi hayatıma gönder.
Ha, kendi hayatına göndermeli bir tweetmiş kanka o. Tweet ne bu arada?
Fark ettim.
Tweet'i, tweet'i ben...
İki kişi yatıyorlar. Bir tane çöp adam gibi. Biri bir şey söylüyor, biri uyu artık diye bir meme var ya.
Evet.
<laughs> Zorla açıklıyor, hiçbir sikimde anlamıyorum amına koyayım.
Nasıl uyu artık mimini bilmiyor musun?
Bilmiyorum kanka.
Ya aşkım ya bir kere daha seni seni seviyorum der misin?
Evet.
Erkek de böyle yapıyor.
<laughs> Uyuyayım artık, anladım hocam.
Uyu artık ya.
Hocam anladım. Yani senin de bu mizahın seviyesi bizi biraz aştı Efe abi. Yakalayamadık mevzuyu yani. Buyuracağım mı yoksa makaralayacağım mı?
Yani ben bende şu an aralık bir durum yok.
Enerji yok mu? Anladım. Okey abi o zaman. Hiç sıkıntı yok. Peki yayın açacağım mı sonrasında?
Vallahi birader ne ben sor, sen sor ne ben söyleyeyim.
Oğlum durun lan, arkadan ne veriyorsunuz amına koyayım?
Ayaz yemiş.
<laughs> Ayak izlemez. Duyuyor mu?
Ben açtırdım.
Sen mi açtırdın? Kime?
Bana.
Ayaz vurur yine buralarımızda.
Kanka senkron olmuyor biri söyleyince. Efe iyice unuttu bizi falan diyorlar oğlum.
Aga.
Al buyur konuş bro.
Bir unuttuğum yok ya.
Yeter mi patron?
Arada
Yeter mi patron diyor İlkan.
biraz hasta gibiyim.
Hasta gibi misin?
He.
Kanka iki gün kaldı bak, bir senedir korona olmuyor olacağız.
Harbi mi lan?
Kanka bir senedir koronaya yakalanmamış olacağız iki gün sonra.
Sen önce yakalandık mı?
Hayır işte yani geldiğinden beri bir senedir Survivor.
Allah.
Hani inşallah iki gün içinde olmazsak ben mutlu olurum. Hani streak'im bozulmasın.
İnşallah.
Eyvallah. Geçmiş olsun dayım, canın sağ olsun, özledim seni diyor Nehir Mello.
Ben de sizi özledim. Teşekkür ederim. Harbiden bu aralar sürekli erken merken uyuyorum.
Evet ben de.
Bir, bir, bir kırgınlık var üzerimde. Onu aşabilirsem ki yarın zaten yayın var.
Sana ne lazım biliyor musun? Sana ne lazım biliyor musun?
Vitamin takviyesi.
B on iki. Uyumadan önce magnezyum çinko artı omega üç. İncinmiş evet arkadaşlar. Efe biraz incinmiş.
Arkadaşlar bir jelibon buldum.
Evet.
Jelibondan atıyorsun bir iki tane ve uyutuyor seni.
İsmet diyor ki bir tane jelibon buldum. iki tane yiyince uyuyorsun.
Melatonin var içinde beş miligram.
Melatonin varmış içinde.
Ya bu da ne saçmalıyor ya.
Ben buna inanmıyorum.
Aklıma şey geldi. Kemal'le kasa açtığınız gün Kıbrıs'ta seninle böyle yapıyordun ya.
İçinde
Kidile. Sarhoş amına. <laughs>
Ha.
Aklıma o geldi.
Muti sorsana başka bir isteği var mı ya?
İs, e, İlkan diyor ki sorar mısın başka bir isteği var mıymış patronun diyor.
Dükkanımın canının sağlığı.
Duydun İlkan.
Eyvallah senin de. Hoşça kal.
Bu arada e, dostane bir durum var.
Pardon abi.
Yenge yarın bir buçukta buraya mı geliyor?
Ne yengesi, salak mısın ya? Yengem var benim kanka, millet yanlış anlayacak ya. Uf.
Öyle yazdım.
Hayır oğlum, ne yengesi oğlum, Oğuzhan'a yazdım gördün kanka.
Az önce konuş.
Yani burada yalan söyleme, anladın mı? Oğuzhan'a yazdığımı gördüm, bak yine cevap verdi. Yalan söyleme oğlum.
Şerefsiz.
Bana Oğuzhan yazdı evet.
Tamam peki bir şey söyleyeceğim. Az önce kim yazmış? Bak üç dakika bir dakika önce yazmışım.
Peki.
Neyse.
Efe Uygaç da makarasında ya.
Efe Uygaç piçliğinde kanka, makarasında değil. Sana kulaklık vermemi ister misin?
Hayırlı olsun.
Ne? Ya siktir git ya. Şey vereyim mi kulaklık?
Verme verme.
Tamam.
Sen videonu izle, ben kaçarım.
Ee, ben fakir X.
Çay katayım mı sana?
Harbi mi lan?
Ha, benim boğazlar...
He. Hocam e, var bir iki çay daha var. Yani böyle bir, bir şeyler almıştım çay.
Hafta içi Emre ile görüşsek.
Evet Emre yazdı bana. Seni özledim, hafta içi görüşelim dedi.
Bu hastalığın ilacı Ömer'in çayında.
O bir tane kat kanka.
Çay katayım mı?
Almile hoş geldin. Selam demiş ve aleyna aleyküm selam. Çay bir kat harbi ya. Şeyde temiz temiz bardaklar bulaşık makinesinde.
Ha? Ha?
Burada kanka. Şort çok güzel demişler. Efe evet o şort bana oluyor normalde ve Efe benden uzun.
Ee, arkadaşlar biraz mini bir şort tercihinde bulundum.
Efe'nin mini fenaymış.
Yani Efe göt şort da sana bir ayrı yakışıyor Efem.
Aga o yüzden full sandalye arkası takılıyorum zaten.
Benim takımlarda hareketlenme var bu şorttan sonra.
Yani şorttan dolayı utandığın için arkada mı takılıyorsun hocam? Bu yani güzel bacaklarını biz insanlar görmesin mi?
Hayır yani. Güzel bacaklarım görsün tabi de.
Küçük Efe de bizi selamlıyor.
He.
Fazlasına gerek yok, anladın mı?
Fazlasına gerek yok diyor. Fazlası private accounts'larda hocam.
Fazlası OnlyFans'ta.
Ha OnlyFans yok mu hocam ya? Biz sana bir aylık on dolardan şey yapalım da iki nude'larını otuz birleyelim. Yok mu öyle bir şey?
Ya siktir git ya.
<laughs> Aga yani istiyorum aga ben böyle bir şey senden. Hizmet ya da ya private bana at direkt. Direkt bana at nude'ları.
Ananı s-
Efe gelmiyor. Dayı hashtag başladı şu an Şeyda tarafından. Hashtag dayı OnlyFans aç. Yanlış anlaşılabilecek bir hashtag. Lütfen Twitter'a düşmesin. <laughs> Lan adımı niye söylüyorum mu? Yani Şeyda chat'i okuyan senin yazdığını görüyor gülüm. Kanka şu an Türkçe rap dinlemeyeceğim. Teşekkür ederim. Yok şu an daha video kafası şeyler yapıyorum.
Ha, sonra ne yapacağım?
Sonra işte yani normalde çok da uzatmayacağım yayını diye düşünüyordum. Ama sen çok yorgunsun. Biraz üç saat falan yayarım gibi hissediyorum. bir buçuk saat. Evet. Oo bacanak. Yo bacanak ne lan? Cem hoş geldin lan.
Bacana. <laughs>
Vallahi Cem görünce bir anda boş duruldum. B'yi de görünce lan.
Ben de o sandım.
Cem Bölükbaşı. Ne yapıyorsun lan hızlı çocuk? Hızlı çocuk what the fuck.
Oo.
Eyo C B.
Bir anlamda hızlı.
Cem B. What's up bro? Are you good amına koyayım?
Kardeşimiz artık Dubai'lerde unuttu bizi.
Yani aynen öyle, bizi siklemez kanka.
Unuttu bizi. F üç arabalarıyla yanlaya yanlaya Unuttu.
Turkish Hamilton.
Turkish Hamilton harbi kanka. Yani ben de olsam sallamazdım. O aracı kullanan adam takılmasın bizle amına. Biz Polo iki bin on iki kullanıyoruz. Şey boş otobanda elli ile kanka. Yani ben olsam takılmazdım. Efe hani çay koyuyor diye bir soru var.
Soruyor onu.
Ee, R Almila.
Tanıdık mı?
Tanıdık.
Ömer'i bekliyor.
Yani bir cevabım var.
Yok hocam ya ne olursun bizi zora sokma, Allah adı verdim. Hoş geldin. Biz en son buluştuğumuzdan beri biliyorsunuz ki hiçbir şey yolunda gitmedi.
o gün Ama çok kötü bir gündü Cem.
Niye ya? İyi gündü.
Lanetli bir gündü o gün.
Ne yapmıştık yok? Yo iyiydi Cem, erken gitmişti sadece.
Bir locaya çıkmadı mı bu tayfa?
<laughs> Yani hocam şu korona bitse de biz bir geceleri aksak artık yeter. Haftanın üç günü yayın, beş günü kanka, kalan dört günü partilemece diyorum. Ne diyorsun? Mis gibi.
Cem bizi Dubai'de ortamlara sokacaktın, yalan etme bizi bak.
<laughs> Cem harbi yok mu götürmem bizi ya? Hep makinayla bir şeyler.
Cem abi ya acayip.
Senin yavaş yavaş makaran geliyor gibi hissediyorum.
Geliyor geliyor, çay geliyor.
<laughs>
Düşmüş amına koyayım.
Tansiyon mu?
Fiyatlar.
Fiyatlar mı?
Hem de Prime'ın fiyatı.
Doğru. Hadi Dubai'ye diyor Cem. Farkında değil hocam. Hocam biz F bir pilot değiliz ki, çobanık amına koyayım. Dubai'ye bizi almazlar. Oğlum sen chat bağımlısı mısın? Siktir git çay koy ya. Chat okuyor arkadaşlar.
Ben burada değilim ki.
Muti'ye kellik çok yakışmıyor mu ya? Tek ben mi?
Oğlum.
Ha?
Burada oğlum.
Kel Muti.
Evet devam ediyoruz.
Görmedin. Prolar da üzülür.
Bir düşman kaldı.
Ananı böyle artık.
Yıllardır sakladığım
Ya kanka bunu on iki kere izledik artık.
Diyor izlediğinde beni çağır.
on kere aynı kesiti izledik kanka. Ben bu yayında dördüncü izleyicim sanırım. Ee, en soldaki dolap, yani en soldakinin sağ dolabında şeyde. Ha, aynen orada. Orada olacaklar. Orada e, buzdolabında şeyde bulaşık makinesinde de şeyler var. O çay gelir oğlum şimdi kettle'dan katacak kardeşim.
Yani ben, ben ama bak Bir tık hakimim, fark ettin değil mi?
yorumlarım.
Yani çok
Evet evet hakimsin sen, çok hakimsin canım. Senin bilmediğin bir şey yok ki abi.
Ya amcık bu konuda <laughs> diyorum ya.
Ustam.
Ben de geçeceğim.
Ne oluyor?
Tamam.
O?
Şey yap. Nasıl ya?
Spike B'de
Şey yap.
Spike B'de düştü.
Kırsana şurada sana zahmet.
Tamam abi.
Az önce
Bariyer biri gitti.
Oy!
Bu kim? Ha.
Ça şey Yağız.
Ha, ya gördüm gördüm. Oy.
Oy.
Aa geldi.
Oğlum biz niye çoban gibi vuramıyoruz kimseye? Herkes tek atıyor birbirine amına koyayım. Biz salak mıyız ya? Lips. Allah'a emanet ol.
Şurada kanka, buradakiler var.
Aha Tuğkan abi. Lambert.
Oy yarram.
Dali na, mag-T I T I kita kaupod ang The Mobile Sounds. The best.
Bak.
Hocam anime görler gerçekte yok mu şimdi? Ben tam emin olamıyorum.
Yok.
Bak bunu mesela Ne?
Kulak var, yapsana aynısını. Sende de kulak var. Sende de kulak takılı, yapsana aynısını bir.
Ya s**tir gitti ya. Sonra malzeme olacağız sonra her yere.
Lan yok lan yok lan sen
Dur bakayım bir daha yapayım nasıl bakayım.
Bak sende de kulak var.
Kemal ya.
Nasıl, bende de oldu mu?
Kemal ya.
Kemal.
Oğlum bu adam da işte bak söylediğim şey bu işte. Ronaldo ile Messi arasındaki farkları buradan ayırt edebiliriz. Adam biraz daha teammate. Biraz daha takım oyuncusu adam, anladınız mı yani?
Evet.
Tabii canım. Biraz daha bana mesela öyle geliyor yani.
Yenge hoş geldin. Biz de Messi'nin anlarını izliyorduk. Ronaldo'yu izledik, Messi'ye geçtik.
Aşkım hoş geldin. Atmayın oğlum böyle videolar ya. Ne güzel.
Ne yapıyordun?
Bu kedicik yapmış.
Ronaldo'ya mı yapıyordun sen o kediciyi?
<laughs> Ronaldo yapmıyor mu kız? He sen orada yakaladın. Ya kız böyle kedicik yapmış, bu çocuklar da rakuna falan benzetiyor ya. Sen de yap dedi bir. Ben öyle iki edit çıksın falan.
Öyle bir şey demedi yo.
Dedin ya oğlum.
Hayır.
Dedin ya oğlum.
<laughs> Ben yeni geldim.
Sen ana koyarım ha.
Tamam tamam tamam.
Hiç başta sen diyorsun yap diye burada bir de o an yakaladı yani. Bir, hadi diğer türlü bir açıklaması var bu olayın.
Çok kötü
Bana gelin kedi yaptırdın kız böyle bana bakarken.
<laughs> Çok kötü ama dur ben şimdi çevireceğim onu. Çek aşağı. Şimdi yenge bu ödül şeyleri var ya, her sene verilen ödül. Yeni bir kategori var, taklit ödül şeysi, biliyor musun? O yeni çıkmış.
Ya bu Siber ayrı, Kemal ayrı deli amına koyayım.
Biz de her Kadın yayıncıdır, farklı oyunlardır, şeylerdir.
Daha delisi geliyor.
Şimdi bize böyle bir şey dedik. Dedim ki Kemal'e, Ke ya bir ödül şeyi çıkmış. Bu şey veriyorlar.
Ya tamam itiraf edelim ya. Ben Pelin'i falan kıskandım iki yıldır aşkım. Bu kadının ödülünü de almak istedim de bu sene. O, o da dedi biraz daha hareketlerini dedi şey yaparsan dedi, konuşman da dedi şey yap falan böyle. Yani şunları falan da bak bunu da senden giydim. <laughs> Seni şeyden aldım. Cem.
Alo.
Yok mu lan buraya yalan?
Şimdi
Ben geçen gün arkadaşlar aradım. Özge bir şey diyeyim bak hele. Ben geçen gün bir arkadaşlar aradım. Dedim ki eve dedim yemek söyleyeceğim ama dedim evde masa yok. Ben bu evde yemeği ne yiyeceğim? Yer sofrasını kurar. Sonra da dedi ki sofra bezi var. O buzdolabının üstünde. O sofra bezini al. Onun da bir üstüne şey var. Ben hamur açtığım bir tane tahta tezgah var. Onu al dedi, onun üstüne yersin en kötü ne olacak dedi. Ama onun üstüne iyi yıka. İyice yıkamazsan oluyor. Sonra ben hamur açarken yapışıyor. Yemeğe
Evet sen şey mi, sen şey mi dedin Cem? O hamur açma şeyi dediğin. Hani böyle yaparlar. Çomaç yaparlar. Çomaç çomaç. Evet çomaç yapma şeyi. Çomaçı biliyor musun bizimkiler çomaç?
Kanka inanılmaz bir muhabbet dönüyor yani.
Çomaç dediğimiz de. Ha şu şu bak. Çomaç bunun üstünde ya. Ha. Aynen.
Tadı kaçmasın dedi.
Ben de sana şeyi soracaktım. Onu domestosla mı yıkayan, aceyle mi yıkayan?
Ne?
Bacanak gerçekten.
Bacanak inanılmaz amına koyayım kanka.
Bacanak ban yedi.
Ha biliyorum kanka.
Hmm.
O zaman tamam.
Ağzını al.
Oh. V H S mi?
Ne lan bu? Biz niye böyle oyunlar bilmiyoruz amına koyayım? Biz bir Valorant oynuyoruz. Ne oluyor?
What the fuck?
<laughs> İyi oldu iyi.
Bir.
Bir.
İnsan
Anime kızları gerçek olacak. Koyayım, yıllardır beklediğim şey be.
Bu ne?
Hayır ya. Hayır ya.
Ne oluyor oğlum? Çocuk V R'daki karakterle mi eğleniyor?
Evet, anime kızıyla evleniyor.
Aynen kanka.
Anime kızıyla evlenmek böyle bir şey mümkün mü?
Ha!
Mümkünmüş işte.
Sikerim nerede?
<laughs> Ayarlayalım hemen.
Kanka ben gideceğim.
Kendimiz oluşturabiliyoruz mu karakteri?
Ka- karakteri kendim oluşturacağım tabii ki amına koyayım. Aga, aga ben istiyorum böyle bir şey, sikerim ha. Bu arada Farnerut kademe bir abonelik ediyor diyor. Mega İrasa. Bu da kendisinin üçüncü hediyesiymiş. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Yani ben de evlenmek istiyorum bir anime girl'le hocam.
Ece kelinden
Monitörün
Yani
Peki ben de senin kendinden öpeyim mi lan?
O istersen öper. Vay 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 vay. Çay getiren ellerin dert görmesin kardeşim benim.
Çaylar.
Ha? Kanka anime kızlı adam evlenmiş de. Yani ben de böyle bir şey mümkünse bir...
Ki?
Yani ben de düşünüyorum nasıl yapabilirim. Yani hocam ne bileyim.
Anime kızları gerçek.
Yani umarım gerçektir. Yani ben böyle bir şey temenni ediyorum dünyadan, hayattan. Anime kızları gerçek olsun. F.
Çok iyi.
Ne?
Yalçın'a diye.
He?
Kız nerede?
Yusuf'ta.
Gitti.
Evet.
Ne yapıyorlar?
Evet.
P V P server.
P V P server yok. Hocam farming server bulmuşlar.
Metin iki mi oynuyorlar?
Sen Yusuf'a mı kaçıyorsun? <laughs>
Buraya çıkartıyorlar, adam yerine koyup fikirleri dinliyorlar ya.
Dayınız çay koydu ya, biraz soğusun içeceğim.
Giriyor musun?
Aa, Dızcı Elraenn değil mi bu? Kasadan para yokluyor. Ha? Bu o klip mi?
Ha, dız.
Dız Show değil mi?
Aynen aynen.
Kaçlık bir de en pahalısını çekiyor değil mi reis?
Gözü küçüklerde değil kanka.
Dızraen.
Şak.
on on arttırıyorsun.
on mu? altmış.
yetmiş. seksen.
doksan. yüz. yüz vereceksin reis.
Kardeşim sen iki yüz de bir direkt ver.
Fark etmez.
Alışveriş olacaksa geri alırsın. Hepsini dörtleyecek sonra öbür...
Hepsini, hepsine gerek yok.
evet,
Sadece orası. Sadece burası.
Dört ev yapınca otel olmuyor. Dört ev diye bir para var. Bir de dört ev artı dört ev parası ödeyip otel.
Tamam, hiç yapamayacak.
Yapamaz. Çok para ödemesi lazım.
O şansını da kaybetti.
Sen vallahi bir şey yaptın.
Oğlum ben chat'e gülüyorum lan, bir şey yapmadım. Chat'e gülüyorum.
Ellerini kaldır.
Ne? Oğlum Ben bir şey yaptım mı?
Ellerini kaldır.
Söyleyin.
Ellerini kaldır. Ellerini kaldır. Elini kaldır.
Sihirbazlar çetesinde aynı senaryoyu gördüm.
Aynen şey değil mi hocam, kartı elden ele yapmaları. O sahne bildim hocam.
Aynen.
Sana yazılan Gömdüm Türkiye izler misin? Yok kanka. İzlemem, hayatım sikiliyordu az daha. Kardeşlerim bu kadar bilenip de bana diss atmaları beni derinden etkilemişti hocam.
Sadece iki cümle söyleyeceğim. Ready Player One'ı izlediniz mi?
İzledim.
Orada sanal gerçeklik çok popülerdi ve insanlar sürekli V R'ın içine giriyordu. Orada başka bir dünyada yaşıyorlar. Ha. Rüyamda öyle bir dünya vardı. Biz o dünyada takılıyorduk çoğunlukla. Ve Matrix ekip gibi bir takım portallarla dünyalar arası geçiş sağlıyorduk. Portal neydi rüyamda <laughs> biliyor musun?
Doğan.
Portal beyaz Doğan S L X.
İnanılmaz. Kendisiyle bu arada aynı mikrofonu kullanıyormuşuz.
Ya-
Onu fark ettim.
İkide bir spoiler vermesin ya kim veriyorsa.
Kadir piçi. Salak amına koyayım.
Ya aptal Kadir sus ya.
Cevap gelmedi, kendisinin hatalı olduğunu biliyor bence. Öyle tahmin ediyorum ben.
Özür dilerim.
<laughs>
Bir de diyorsunuz ki Twitch'te bir tek sizin mi kafanız iyi? <laughs> Anladın mı yani? Hani normal yok ki zaten. Kusura bakmayın. Sonra...
Keşke ben de böyle rüyalar görsem diyor. Cem Bölükbaşı'na bak. Doğan Doğan Aslıs çıktı. Tofaşk diyor. Cem Bölükbaşı da Tofaşk diyor.
Zaten kendisiyle bir boks maçım var. Bir gelsin mi İstanbul'a bir? Bir alayım onu bir can.
Beklenen drama geldi am koyayım baylar. <laughs> Ya Eray bak, beni Cevahir A V M'ye çağırdın. Erkek gibi çıplak kafes dövüşü. Dal taşşak.
Lan.
Bu deli ne yapıyor ya?
Aa, Ben size Lady'yi bir sıçrattırayım. Bir, bir saniye bekleyin. Bir gıcık etmem lazım önce. Lady hadi hadi hadi.
Kanka bu ne ya? Ben de böyle chat istiyorum ya. Hatta birileri koşsun amına koyayım.
Kavga ediyorlar altta.
bin lira artı K D V kanka, ayarlarız.
Kavga mı ediyor? bin lira altı K D V mi?
Evet.
Oğlum ben de istiyorum altta birileri böyle koştursun amına koyayım.
Ben bedava yaparım.
Bu arada ben bakayım, yapabiliyorsam yaparım onu.
Oha. Aa! Kediye bak ne güzel atlıyor lan. Aa!
Gördünüz mü?
Puma lan bu.
Zeki insanlar az uyurmuş zaten, boş ver kanka. Kanka o zaman senin uyanmaman lazım.
<laughs>
Zeki insanlar az uyurmuş kanka, ne alakası var ya? Böyle bir...
Sen çok uyuyorsun ya.
Kardeşim benim vücudumun uykuya ihtiyacı olamaz mı amına koyayım?
<laughs> Demek ki geri zekalısın buna göre sen.
He kanka çok uyuyorum diye malım amına koyayım. Bilim de bunu destekliyor. Yani anladın mı? Diyor ki ananı sikeyim sekiz saat üstü uyuyana beynini sikeyim falan diyorlar.
Ben on saat uyuyorum.
E tamam sen o zaman harbi malsın ama kanka yani genelde.
Evet.
Kıpsış.
Kıpsış. Dayı öyle bir yürüyorsun ki yani endamın çakalları korkutuyor amına koyayım ya. Aha. Harbi öyle bir yürüdün kanka, Muti King elli beş Prime ile abone oldu amına koyayım. Şükür üç yüz on abone olduk. Yeah.
Arkadaşlar bu yayınlara böyle gelmemi istiyorsanız Prime'le abone olabilirsiniz. Normalde abone olabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Teşekkürler, öpüyorum sizi. Gelmem yoksa.
Efe bu şehrin hani sen mi alacaksın ben mi alacağım mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun ama? Şu duruşa bir bakar mısınız?
Ey İstanbul sen mi
Elleri cebinde,
Şey kanka.
büyüksün ben mi?
elleri cebinde kanka dışarı izliyor, deliye bak.
Güzel bu arada konsept.
Seni yeneceğim İstanbul.
İstanbul seni yeneceğim. Devam ki.
Ee, kafalara giriyoruz. Kafalara giriyoruz derken kafalara ya bir dakika kafalar kafalarla oyuna giriyoruz. Oyuna çağırdılar da bu aramızda kalırsa sevinirim chat. Kafalara gir, gir kimin girmek haddin tövbe.
Kübra ne anlatıyorsun ya?
Kübra da bizi tutuyor kanka.
Ha, Kübra da bizi tutuyor. <laughs> Modern Family mi olur? Kanka ben beş dörtteyim. <laughs> Anladım. beş e, hocam beşinci sezon dördüncü bölümdeyim Modern Family'de.
Kanka bizi de müptelası yaptı o dizinin amına koyayım.
Ya ra yedin kanka. Hem bana söylemedin, hem bana söylemedin hem de ilerlemişsin. Benle sike sike izleyeceksin. Kökle bakayım şimdi. Anlaşmamız böyleydi orospu seni. Riker Boss yüz bit atmış. Arkadaşlarla oturuyoruz, bir selam söyler misin? Kardeşlerime buradan bir fiil selamun aleyküm. Devam.
Dizinin ismi neydi?
Ha? Pardon oradan.
Modern Family.
Bir daha sarar mısın? Hala devam etmektedir.
Bir saniye. Biraz daha Arkadaki kumu muydu?
Oldukça nadir
Onların kumuydu bak.
Duymadım, bir daha söylesene. Duymadım, bir daha söylesene.
Kanka ben bunların çoğunu izledim ya. İzlemedik mi biz bu kliplerin çoğunu? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Evet.
Değil mi?
O yüzden spoiler veriyorum ya.
Yani bakayım, izledik mesela. Buna da baktık.
Kanka ben bu videoyu salıyorum. Bunları izledik. Ben artık yavaştan TikTok'a geçiyorum. Zaten bir buçuk saat olmuş. Anasını sikim yüz tane video var. Hangisini izleyeceğiz kanka? Yeter. Şimdi yavaştan bir TikTok seansı. Bak burada Muti'ye özel hoş TikTok'lar var. Dün çıkmış. O ayrı koy cebe.